Arkadaşlar merhaba tekrar. Şimdi aracımıza böyle bir aparat almıştık. İç aydınlatma için. Beyaz bu. Arkasında yapıştırma için kendinden yapıştırmalı bandı da var. Yalnız biz bunu kullanmayacağım yani ben şahsen. Şimdi burayı söktüm. Hazır hale getirdim. Video uzun olup da canınız sıkılmasın diye. Şimdi bunu buraya takıyorum. Olay başlıyor. Tabi bunda artı eksi muhabbeti var. Plakalıkta öyle bir şey yok ama bunda artı eksi olayı var. O yüzden dolayı biraz artı eksiği tutturmak gerekiyor. Şimdi mekanizma yanıyor. Bunun bu şekilde sadece koyacağız. Bu şekilde aydınlatmasını sağlayacağız. İçeriği beyaz, hoş bir şekilde aydınlatmış olacak. Evet. Çok basit bir sistem. Ama güzel bir sistem. İçeriği çok güzel aydınlatıyor. Tabi bunu akşam daha net görürsünüz. Önü de yapacağım aynı şekilde. Öne de aldım. Şu şekilde. Zaten kurulum basit. Ampulü söküyoruz arkadaşlar. İçindeki. İçinden şu ampul çıkıyor biliyorsunuz, sarı. Bunu söktüğümüz yere şunu takıyoruz. Artısını eksisini ayarlayaraktan ve mekanizma bu şekilde yanıp aydınlatmaya başlıyor. Teşekkürler. Grubumuza abone olup beğeni yapmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler. Herkese kolay gelsin.